ŞOK Marketler Türkiye raporunu sunar.
Şunu söylemek istiyorum.
Kafa vuruşu.
Hollanda her maça sahaya çıkarken parlak bir geçmişinde böyle özgüveniyle çıkıyor. Onu bir söyleyelim. Avusturya'dan fark yemiştik hazırlık maçında. Hollanda'dan resmi maçta fark yedik. Şenol Güneş döneminin sonuydu. Çok iyi başladığımız Fransa gibi Dünya Kupası şampiyonluğunu <laughs> yenip başladığımız süreç çok kötü bitmişti.
Evet.
O Tosun Paşa'nın son sahnesi gibi olmuştu.
Korkunçtu.
Yani yere düşüyordu. Şenol Hoca'nın şeytani düzen diye bir garip açıklamasından.
Korkunç bir maçtı o ya.
Evet, berbat bir maçtı. Yalnız Hollanda o zamankinden daha iyi ama biz çok daha iyiyiz.
Evet.
Daha iyi oyuncularımız belki yok ama daha iyi bir takımımız var. Bu turnuvada da bunu oturttuk. Ayrıca böyle Arda Güler var. Hakikaten Arda Güler çok başka seviye bir oyuncu.
Hem öyle hem de galiba başarmışlık da var.
Var. Biz de böyle yakın geçmişimizde çıkacağız.
Bu
Yakın geçmişimiz.
milli takımımızın bence Hollanda karşısındaki en büyük şansı bu olacak. Çünkü genç bir takımız. Genç bir takım olduğumuz için mesela şu an Barış Alper, Arda, Kenan, Ferdi yani uluslararası seviyede ilk kez sahne alıyorlar milli takımla birlikte. Yani o yüzden bu oyuncularla, hatta tecrübeli gözüken Abdülkerim de aslında milli takımda ilk kez uluslararası seviyede turnuva oynuyor. Bizim başarmamız gerekiyordu. Yani bu çocukların bir şeyi başardıktan sonra ben daha çok başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü o üstündeki yükü atacaklardı.
Onu söyleyecektim. Onlar böyle özgüvenle çıkıyor. Biz de yakın geçmişin özgüveniyle karşına çıkacağız.
Evet. Grup aşaması daha tehlikeliydi mesela.
Tabii, tabii.
Grup aşaması Çekya'ya karşı kaza yapmamız, Gürcistan'a karşı kaza yapmamız daha iyi.
Beyaz levhaydık. Boş levhaydık yani. Daha bir şey yazılmamıştı içine.
Evet ama şu an mesela bizim bu genç takım gruptan çıktı 6 puanla, gayet iyi başarı. Sonrasında Avusturya Allah'ım yarabbim Ralf Rangnick'i eledi. <laughs> Allah, ama öyle ya, Allah'ım yarabbim Ralf Rangnick eledi ama sonuçta biz doğru bir oyun formatıyla.
Öyle ama ya. <laughs> Öyle ama öyle ya. <laughs> Evet yani. Tabii.
Bunu söyleyince insanlar da çok sosyal medyada paylaştım bunu. Şut sayılarını falan getiriyorlar önüme. İşte Avusturya şu kadar şut attı, biz şu kadar şut attık.
Ne yapayım?
Ama hayır, bu planlı olduktan sonra hiçbir sorun yok.
Yani
Ya planımız bu muydu? Bence buydu zaten. Ya topu Avusturya'ya zoraki verip onları biraz daha zoraki şutlara gitmek tabii ki pozisyonlar olabilir. Baskı yersen pozisyon verirsin yani. Hele ki uzun oyuncular oyuna girdikten sonra, uzun toplara yöneldikten sonra tabii ki pozisyon verirsin.
son 20 dakika özellikle.
Ama bak dikkat et, fiziksel olarak biz pozisyon verdik. Taktiksel olarak pozisyon vermedik.
Değil.
Fiziksel olarak bir noktada onlar ağır bastı.
Ben şuna benzetiyorum.
Ve bence o kornerleri etkili kullanmamız da bilinçliydi. Duran top bizim önemli silahımız diye konuşuyorduk belli ki.
Tabii canım, onu bayağı çalışmışız. Hep aynı yere oynadık. Aynı yerden geldi goller.
Avusturya ilk kez bu kadar prese cevap veremedi. Bunlar benim için önemli taktiksel reaksiyonlardı. Ve şu anda başarmışlık hissiyle de birlikte Hollanda karşısında bence kafa rahat bir şekilde çıktığımız için bence başarılı maç çıkartabiliriz.
İki açıdan bakıyorum. Avusturya maçındaki ve oyun planını şuna benzetiyorum. Avusturya çok hızlı bir böyle araba. Çok hızlı. Hatta bu yenilerden işte elektrikli araba, tamam mı? Ama Hızlı arabayı böyle dar sokaklara sokarsan hızı bir işe yaramaz ki. Nasıl hızlanacak dar sokakta, böyle kalabalık sokakta? Londra'nın ara sokaklarına sokacaksın. İstanbul'un ara sokaklarına girsin bakayım o en güzel elektrikli arabalar. Ne elektriği kalır, ne arabalığı kalır, hiçbir şey kalmaz.
Hava atmak için girenler oluyor.
Biz de onu yaptık. Yani böyle şey böyle, bak böyle Taksim Meydanı'na, böyle yılbaşındaki Taksim Meydanı, işte Kadıköy'ün cumartesi gecelerine sokacaksın, anladın mı yani?
<laughs> O çıkamıyorlar.
Cumartesi gecesi Kadıköy kalabalığına sokacaksın.
Sabah çıkacaksın.
Avusturya'yı onu yaptı. Yaptı onu. Sonra sabaha karşı hani birileri gitti falan, pozisyon buldular, o ayrı. Ama abi adam top tüfek her şeyle geldi. Orada da dediğim gibi Mert Günok ve diğer oyuncuların tırnak içinde kahramanca bireysel performansları. O da milli takımlara özgü bir şeydir. Hollanda için de aynısı geçerli. Hollanda için de bir kere onların da bence enteresan şekilde onların da en etkili, en kritik iki oyuncusu, ikisi de kanat ama bizim tam tersimiz. Dedim ya, bizde Ferdi sol bek başı, onda Dumfries sağ bek olarak. Romanya maçı başladı. İlk 10 dakika Romanya yine taraftarını arkasına alarak çok yoğun bir baskı yaptı. 7. 8. dakikada oyun durdu. Dumfries'i yanına çağırdı. Koeman bir şeyler anlattı ve on tak ben anladım. Yani sen çizgiye sonuna kadar açıl. Hiçbir pres mres o dağılıp çil yavrusu gibi dağıldılar. Şey gibi, şakkadanak amca gibi, anladın mı? Çıkıp bir daha açacaksın sağdan, bir daha açacaksın sağa, bir daha Dumfries'i açacaksın. Baktın çil yavrusu gibi dağılıyorlar. Oldu. Romanya dağıldı gerçekten. Bir de sol öndeki Gakpo. Yani bizde Ferdi, Barış Alper, onlar böyle. Ya şimdi bunlar karşı karşıya gelecek yalnız. Dumfries, Ferdi. Gakpo, Barış Alper. Yani biraz ona da bakalım şimdi. Biz nasıl böyle şey, Gakpo'yu sürekli bekimizle birebir bırakmamalıyız. Hem ya böyle sağ stoperimiz gelecek oraya üçlüde.
Evet.
Ama abi şey de gelecek. Çünkü bek de bindirdiği zaman işte Ake de geliyor. Ake pası veriyor gidiyor. Öbür taraftan da Dumfries'in önünde kimin oynadığı da çok önemli oluyor ki öne geçtikten sonra da çok önemli bir koz. Malen dünyanın yani herhalde bu kontratak forveti olarak 10 üzerinden 9. Yani 1-0 öndeyken Malen Real Madrid'de bile iş yapar. Barcelona'da bile iş yapar. Şampiyonlar Ligi'nde ama 0-0 iken ya da takımın 1-0 yenikse Malen 10 üzerinden 5'lik belki iş yapar. İşte Süper Lig'de 6'lık 7'lik yapar. Fenerbahçe ile de bir adı geçiyor ya. Ama öne geçtiysen mesela bir derbi Fenerbahçe Galatasaray, Fenerbahçe Beşiktaş derbisi. 2-0 önde Fenerbahçe. Oyuna Malen giriyor. 3-0 4-0 yapabilir skoru. Öyle bir oyuncu kontrataklarda. O yüzden Avusturya maçı gibi asla ve asla geriye düşmemeliyiz. Ama şey işte Avusturya'ya attığımız gibi de kornerlerden kolay atabilir miyiz? Savunma stoperde Van Dijk'in yanı sıra sol bek kontenjanını oynatılan böyle Ake de çok iyi bir böyle duran top savunmacısı. Çok iyi yapıyorlar alan adam paylaşımını.
Avusturya da uzundu ama ya. Avusturya da uzundu.
Uzun ama kaliteli değil savunmacılıkları.
Ya burada kritik nokta şu, evet yine kanatları çok iyi savunmamız lazım. Ve biz Avusturya maçında aslında üçlü gözüküyoruz kağıt üstünde ama aslında beşli oluyorduk. Hatta yedili oluyorduk.
Tabii 2'de 6 geliyordu.
Yani yok yok, Barış Alper'le Kenan geliyordu.
Değil mi? 2 kanat bekler. Evet. Kanat bekine dönüşüyorlardı.
Kanat bekler zaten var.
Evet.
Ferdi, Mert. Onlar iyice içeri sıkıştırıyordu. Stoperlerin yanına geliyordu. Barış Alper sanki kanat bekmiş gibi.
Bence 2-6'yla da 9'lu oluyorduk ama neyse yani.
<laughs> Bir ara öyle olmuştu.
<laughs>
Mesela Kenan da eksik maç çıkarttı ama savunma performansı da en azından duruşu fena değildi. Hep oradaki alanı kapattı.
Tabii Gürcistan maçındaki gibi değildi.
Evet ama burada hücumda eksi yazdı Kenan. Belki Kenan'da değişiklik olur mu diye bekleyebiliriz.
Kenan yerine bir Kerem.
Ama işte Kenan'da da o da zor karar ya. Ya şimdi Kenan'da da evet, kötü maç çıkarttı ama uzun metrajı uzama ihtimali daha fazla ya.
Evet. Montella'nın şuna karar vermesi lazım.
Ya zor karar yani.
Ben sol ön oyuncumdan topu alıp bizim yarı sahadan rakip sahaya taşımasını mı istiyorum? Yoksa sol ön oyuncumdan savunma arkasına koşu mu yapmasını istiyorum? Acaba böyle Kenan biraz böyle topsuz koşular yapsa hücumda çok daha böyle etkili olmaz mı? Ben onu 3-5-2 oynadığı Juventus'ta geçen sezon iki forvetten biri gibi genellikle ve topu alıp gidiyor. Halbuki savunma arkasında koşu yapmak lazım. Üçlü forvet oynarken öyle değil mi?
Evet.
Santrafor iki kenar, sağ kenarını aldı, sol kenarın koşu. Ya Larin bile yapıyordu.
Aslında Almanya maçını hatırla. Özel maçta yendik ya Almanya'yı. Orada Kenan çok iyi topsuz koşular yapabiliyordu.
Yapıyordu evet. Sonra bu Juventus'ta bu 3-5-2'de evet.
Şey olmuş. Ayağını isteyen oyuncuya dönüştü.
Ya o şeyden işte diyorum ya Vlahovic'le beraber.
Yok sonra 9 oynatmıştık ve çok zorlamıştı savunma arkasını.
Evet. İşte bilmiyorum. Orada iki forvet, üç forvet oynama herhalde geometrisiyle alakalı bir şey. Bence biraz daha savunma arkasına koşu yaparsa Avusturya maçına göre hücumda daha etkili olma şansı olur. Eğer bunu yapacak oyuncu böyle Kerem Aktürkoğlu veya bir başkasıysa onunla başlamalıyız. Çünkü Dumfries mükemmel bir oyuncu onlar için, Hollanda için. Ama zayıf halkayı ben biliyorum. Çünkü turnuvanın başından beri saniye saniye biliyorsun.
Bize de söyle.
Dumfries'in arkasına geçildiği zaman sağ stoperde turnuva başından beri yancı yancı işte ilerledi. Tamam mı abi? Inter'den biz takım arkadaşız De Vrij.
De Vrij.
Van Dijk'la çok uyumluyuz falan filan. Ve De Vrij birebirlerde yaşı ve boyu, posu itibarıyla hızlı bir oyuncu değil.
Evet.
O yüzden Kenan'ın savunma arkasına koşusu. Ya Kerem oynayacaksa Kerem'in altını çiziyorum. Oradan bir gol çıkartabiliriz. Bak. Sadece böyle Ralf Rangnick Avusturya-Hollanda maçında bunun üzerine gitti De Vrij'in.
Hep o bölgeden geldi gerçekten.
Arkasına evet.
Hep o bölgeden geldi.
Hep oradan geldi. Evet. Orada bak De Vrij çok iyidir ama üçlü savunmada çok iyidir. Dörtlü de çok iyi anlaşıyoruz.
Yanından geçiyorsun.
Bilmem ne böyle.
Yanından geçiyorsun.
Bak hakikaten onu söyleyeyim ya. Oradan bize maden var. Bu kısmı alın aynen koyun ha. Nereden gol atabiliriz? <laughs> Neyse devam edelim.
Yani Orkun cezalı, onun yerine Hakan Çalhanoğlu oynayacak zaten. Cezadan dönen Hakan oynayacaktır. Şimdi İspanya yerine sence kim hangi orta saha oynamalı? Ben Salih'in performansını çok iyi bulmadım açıkçası. Oyuna girdikten sonra da Daha iyi performanslar beklerdim Salih'ten. Muhtemelen Salih oynayacaktır ama ben Okay'ı daha iyi gördüm. Okay oyuna girdikten sonra daha dirençli gördüm.
Katılıyorum.
Fizik olarak da daha dolu dolu gördüm. Daha tempolu gördüm.
Normal. İngiltere Championship'te oynuyorsun ve sürekli oynuyorsun.
Ve beklediğimden de gayet iyi buldum yani.
Yok, çok iyi durumda Okay. Okay çok iyi durumda. Ben ilk o oyuna girdiği maç var ya, gruptaki 3. maçımızda tabii o kadar büyük bir böyle direnç katkısı ekledi ki takıma.
Çekya. Evet.
Takımı tekrar ayakta tutan oyuncu oldu. Ayrıca Mert'in kurtarışında Mert'e en yakın yerde yine böyle Okay vardı.
Bir de boyu da iyi.
Tabii ki.
Genel böyle yani fizik anlamında boyu uzatmak için de mantıklı olabilir.
İşte abi adamların sol açığı bile 1.94 falan. İşte Gakpo. Duran toplarda geliyorlar. Evet tabii ki böyle De Vrij'in sağ stoper oynamasından dolayı arkasına atılacak sol forvet koşusuyla gol bulabiliriz ama Hollanda'da böyle işte De Vrij, Van Dijk, Ake bir geliyorlar. Duran toplarda da aşırı etkili bir takım. Onun için de bence yani Okay'ı ben bir kere daha tercih ederim. Ya Salih tabii ki iyi bir oyuncu ama formsuz. Salih çok az oynadı. İşte Emrecan'ın yükselen performansından sonra Emrecan tekrar Almanya milli takımına seçilirken Salih A milli takımımızda yerini kaybetti, normal.
Peki milli takımımıza bir tane gol yazıyoruz. İnşallah daha fazlasını atarız da. Golü kime yazarsın tahmin olarak?
Arda.
Arda mı diyorsun?
Benim hep hayallerimde bu Arda atıyor golleri.
Ben de kim? Hakan diyorum biliyor musun?
Öyle mi? Şutla mı yine?
Şu yüzden Avusturya maçında, Avusturya-Hollanda maçında Avusturya çok fazla atak tazeledi. Tabii ki onların stili de buydu ama Hollanda dönen topları alma konusunda çok başarılı bulmadım ben. Çok kolay atak tazeledi Avusturya.
Ben de o yüzden Arda'ya mı diyorum.
O da olabilir.
Evet.
Şöyle bir dönen topta Hakan Çalhanoğlu'nun böyle yerle karışık, yerle karışık böyle bir şutu var gibi geldi bana.
Ya bayağı güzel bir gol attı Hakan. Bence yani attığımız gollerin hepsi çok iyi ya. Arda'nın süper bir. Bak turnuvanın en iyi golü Arda'nın attı. İkinci en iyi golü Mert Müldür'ün attı. Hakan'ın da turnuvanın en iyi 5.
Evet ya.
6. golü olur. Cenk Tosun'unki de 5-6 olur yani.
Baya güzel gol.
Bayağı güzel goller yani.
Baya güzel goller var. Baya...
Zaten bu stratejiyle oynayan takımın öyle çok güzel gol atması gerekiyor. Yani öyle paslaşa paslaşa kale içine gelip öyle oynamıyoruz ki atalım yani.
Barış Alper de atsa bence direkt hücum kontrol olarak çok güzel gol olacaktı.
Ya o kontra çok iyiydi Ferdi'nin getirdi ama
Ferdi'nin merkeze driblingi, Barış Alper'in çok yorgun olmasına rağmen
ikisine de hiç içimden böyle eleştirmek gelmedi. Çünkü izlerken ben o kadar yorulduysam onlar ne hale gelmiştir sahada yani.
Yo zaten ben kaçtı demem o pozisyona. Ama gol olsa çok güzel gol olacaktı yani.
Müthiş olurdu yani.
Ağzına sağlık abi.
Senin de Mustafa'cığım. Çok güzel program.
İnşallah maçtan sonra da ballandıra ballandıra galibiyetimizi anlatın.
Senin şu böyle serbest 8 Reijnders'i durdurursak o çocukta ben şeyi de görüyorum. İşler istediği gibi gitmezse böyle her an bir dakika ya falan. Bu arada ismi nereden geliyor biliyor musun Reijnders'in? Gençler Birliği'nde oynayan Tijani Babangida vardı ya.
Evet.
Oradan geliyor. Anne babası Tijani Babangida Hollanda Ligi'nde oynarken ona hayran. Gerçekten bu yüzden ismini koyuyor.
Vay be.
Ben de merak ettim bir Hollandalı niye çocuğunun Tijani adını koyar diye.
Vay be. Güzel bilgiymiş.
Hani öyle şey değil işte. Endonezyalıların geleneksel ismidir falan. Yok öyle bir şey.
Babangila'nın da burada tek maçın Beşiktaş'a karşı olması.
<laughs>
<laughs>
Evet ya yani o da bize denk gelmesi.
4 mü atmışlar? 4 mü?
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
<laughs>
Sayamadım. <laughs> Görüşürüz.
Milli takımıza başarılar diliyoruz. Hoşçakalın.
ŞOK Marketler Türkiye raporunu sundu.